Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lost Ark videosuyla karşınızdayım. Bugün size Chaos Dungeon taktiği veriyorum. Kesebildiğiniz itemlarınızın yettiği Chaos Dungeon'ın açtıysanız dördüncüsüne girin. 4 her zaman daha iyidir. Bizim taktiğimiz şu arkadaşlar. İlk katı kesiyoruz. Üçüncü katı kesmiyoruz. Çünkü Chaos Dungeon'larda en çok işimize yarayan itemlar ilk iki kattan düşüyor. Üçüncü kat sadece zaman kaybı oluyor. Üçüncü katı kesene kadar bir başka Chaos Dungeon'da dönme şansınız var. Buradan gelen itemlerle de vendor'dan, haftalık resetlenen vendor'dan Guardian Stone, Leaf Stone bunları alabilirsiniz. Bunu zaten biliyorsunuz. Şu anda izlemekte olduğunuz görüntüde Dungeon'da mavi gate açıldı ve ben Leave the Dungeon dedim. Dungeon'dan çık dedim ve bir başka yenisine girdim. Bu şekilde hızlı hızlı 1 dakika 47 saniye, 2 dakika civarında devamlı Chaos Dungeon dönüyoruz. Ta ki esas bulmak istediğimizi bulana kadar. Peki biz neden bu farm'ı, grind'i bu şekilde yapıyoruz? Üçüncü katı kesmiyoruz. İşte şu anda da görüntüleri izlemektesiniz. Ben buna Goblin diyorum. Diablo'da biz buna benzer bir şey kesiyorduk. Goblin diyorum. Bu aradığımız itemler burada. Çok güzel itemler çıkıyor gerçekten. Skin çıktı geçen gün bana. Bayıldım. Şu anda da izliyorsunuz. Esas bunu bulmaya çalışıyoruz. Bunu bulmak için de defalarca kez, defalarca kez Chaos Dungeon dönmeniz lazım. En hızlı yolu da 3. katı temizlemeden ilk katı temizleyerek hızlı bir şekilde kaosları dönmek. Yani ben 1 dakika 47 saniye, 2 dakika, 3 dakika civarında dönebileceğinizi düşünüyorum. Bu da saatte 20 defa Chaos Dungeon yapar. 2 saat yaparsanız 40 defa yapar. Korkunç bir para, korkunç bir item kazanabilirsiniz. Ve şu anda birçoğunuzun bilmediği bir şey daha göstereceğim size. Goblin'i demin gördünüz. Bu Chaos Dungeon'larda bir özelliğimiz daha var. Gate'in rengine o yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Ve evet, mor gate'e girdiğiniz zaman da karşınıza böyle bir abi geliyor. Böyle bir boss geliyor. Bu boss'u kestiğiniz zaman da gerçekten muazzam itemler atıyor. Muazzam itemler atıyor. Bu şekilde Chaos Dungeon'ları dönerek hızlı bir şekilde karakterinizi geliştirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenenler like tuşuna basmayı, beni beğenenler de abone olup tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmasınlar. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.